Umut Akdoğan. Sayın Akdoğan, buyurun lütfen sürenizi.
Sayın Başkan, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, değerli milletvekilleri, ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Bakan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak benim de milletvekili olduğum Yeni Mahalle'ye geldi. Hoş geldiniz. Yeni Mahallemizin yerel yönetimler alanında hiçbir sorunu yoktur. Genel idare ile ilgili olan sorunlarını inşallah hep birlikte çözeriz diliyorum. Sayın Başkanım, Türkiye Tek Yürek kampanyası ile ilgili konuşmalar yapıldı. Ben geçen hafta ilk imzacısı olduğum önerge üzerine genel kurulda da konuşma yaptım. Ama maalesef hiçbir yanıt alamadık. 81 ilde 86 milyon yurttaşımızı etkileyen büyük bir depremi yaşadık. Yalnız bu depremden sonra millet hükümetin açığını kapatmaya çalıştı. Millet hükümeti enkaz altından çıkartmaya çalıştı. Devleti hükümet değil, o günlerde milletin ta kendisi yönetti. Hal böyle olunca bir kampanya başlatalım dediniz. Türkiye Tek Yürek diye bir kampanya başlatıldı ve bu kampanya başta TRT olmak üzere 7 saat süren bir yayında 213 televizyon, 512 radyoda yayınlandı. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, 115 milyar TL yardım toplanacağı sözü verildi. Biz öğreniyoruz ki bu 115 milyar TL'den 75 milyarı toplanmış, 40 milyarı ortada yok. Hayır hayır dediler, 75 milyar değil bu 82 milyar. 75 milyar da olsa 82 milyar da olsa burada ciddi bir açık var. Bakın şunu dikkatlerinize sunmak istiyorum. 115.1 milyar TL vaat edilmiş. Bu 115.1 TL'nin, 1 milyar TL'nin 86 milyarı iki şirket ve devlet kurumlarınca vaat edilmiş. Merkez Bankası 30 milyar, Ziraat Bankası 20 milyar, Vakıfbank 12 milyar, Halkbank 7 milyar, Turkcell 3,5 milyar, Cengiz Holding 2,5 milyar, Baykar 2 milyar, sonra gidiyor 2 milyar, 1 milyar, 1 milyar falan diye. Fakat bu para yok. Vatandaşın Vergisini Koruma Derneği Bilgi Edinme Kanunu kapsamında sormuş. Bu kişiler kimler, bu kurumlar kimler diye, buna cevap da yok. Şimdi burada iki sorunun yanıtlanması lazım. Bir, bu 75 milyar veya 82 milyar nereye gitti? İki, 40 milyar nereye, niye toplanamadı? Bir alt kırılımına geldiğimizde de şöyle bir şey var. Devlet kurumları 88 milyar vaat ediyor ancak toplamda 75 milyar toplanıyor. Yani devlet kurumlarının vaat ettiği paralar bile yok. Ben bunu genel kurulda konuştum. Bir AK Partili milletvekili, Antalya milletvekili yanıma geldi. Dedi ki ya dedi ben kürsüden cevap vereceğim şimdi ama bu paralar peyderpey veriliyor.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yanımda Malatya milletvekilimiz var Sayın Veli Ağbaba. Adıyamanlar var, Hataylılar var, bu depremden etkilenen 11 ilin milletvekilleri var bu salonlarda. Allah aşkınıza insanlar kışın soğuktan donarken, yazın Hatay gibi, Adıyaman gibi sıcak bölgelerde sıcaktan yanarken, hastalıklarla uğraşırken Merkez Bankası'nın, Halk Bankası'nın, Vakıf Bankası'nın bu paraları peyderpey vermesi kabul edilebilir mi? Bu parayı çıkartacak, verecek. Zaten bizim bunun usulüne de itirazımız vardı. Yani devlet çıkartıyor, parayı veriyor. İki, genel kurulda milletvekilleriniz bir elinde telefon, acele acele koşa koşa yanıma geliyor. Efendim hangi şirketin adını telaffuz ettiniz? Baykar mı dediniz, Cengiz Holding mi dediniz? Niye beyefendi siz Cengiz Holding'le Baykar'ın avukatı mısınız? Efendim bir şirket ödemiş de öbür şirket ödeyecekmiş de yarısını vermiş de berikini verecekmiş de ya bırak onu. Yani her derdi bırakıp Cengiz Holding'le Baykar'ın peşine düşmek bir milletvekiline yakışmaz. Diğer bir mesele şu. Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıktı. Çıkan o Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diyor ki elektrik ve doğalgaz faturalarının borcu olanlar silinecek ve bir süre alınmayacak. Bakın şu anda çadırlara, konteynerlara bu elektrik borcu yüzünden, doğalgaz borcu yüzünden neredeyse haciz gelecek. Yapmayın bunu. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi doğruydu. İnsanların o zor gününde elektrik faturasıyla, doğalgaz faturasıyla uğraşması beklenemezdi. Ama bu koşullar ortadan kalkmış değil sayın milletvekilleri.
Sayın Akdoğan, toparlayın sözlerinizi.
15 dakika versin.
Dolayısıyla bu şartlar ortadan kalkmadığı için lütfen bu konuda da hasa para gidin 40 milyar lirayı vaat eden reklamcılardan bu parayı toplayın, getirin bunu ödeyin. Diğer bir mesele, burada AFAD yetkilileri vardı başlangıçta. Şimdi bu yardım ve bağışlar AFAD'ın özel hesabında tutuluyor. Bakın bu AFAD'ın özel hesabının kamu maliye ve kontrolünden, kamu ihale kanunundan muaf olduğunu hepimiz biliyoruz. Buna cevap olarak şunu söylüyorsunuz. Sayıştay denetimine açık. Sayıştay denetimine nasıl açık biliyor musunuz? Kaç para toplandı? 75 milyar toplandı. Kaç para harcandı? 75 milyar harcandı. Ne yaptınız? Aa da şu binayı yaptık. Nasıl yaptınız? Kimden para aldınız? Kime ihale ettiniz? Kaç paraya verdiniz? Bu yok. Niye? Çünkü ihale kanununa tabi değil. Ne yapacağız? Bunu AFAD'ın özel gelirler bölümüne aktarmak zorundayız. Eğer özel gelirler bölümüne aktarırsak şartlı bağışın Sayın Başkan, toparlıyorum.
Sayın Akdoğan, son söz.
Son. Şartlı bağışın amacına uygun. Şartlı bağışın amacına uygun kullanılıp kullanılmadığını, yerinde ve zamanında kullanılıp kullanılmadığını bilebiliriz. Ve bundan bir zarar doğuran yetkili varsa ondan hesap sorarız. Amaç dışı kullanımları cezalandırırız. Bu konulara da dikkatinizi çekiyorum. Ne peyderpey ödemeyi kabul ediyorum, ne bir milletvekilinin koşar adım şirketlerin avukatlığını yapmasını kabul ediyorum. Bu konuyu yaklaşık bir haftadır gündemde tutma gayretindeyim. Eğer hala başta TRT olmak üzere sonuçsuz kalırsa önümüzdeki hafta bir ses sistemi olan otobüsle TRT'nin kapısına dayanacağım. Vatandaş duymuyorsa hiç değilse TRT personeli duysun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Teklifi gelince konuşmalar tamamlanmıştır. Şimdi de Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a.